Gibi. Eşref'i bitirecek. Bu sefer kimse tutamaz onu. Sulh bozuldu.
Sen kimsin ya?
Eşref. Kızınız artık bizim kızımız.
Selam, ben amcaoğlu. Sana iki tane soru soracağım ama dürüst olacaksın. Bir. Sevgiliniz ya da eşiniz size nasıl hitap ederse rahatsız olursunuz. İki. Eşref gibi bir karakteri gerçek hayatta sevgilin olarak ister miydin? Cevabını yorum olarak yazabilirsin. Bu sorulara verdiğin cevapları videonun ilerleyen dakikalarında birlikte didik didik edeceğiz. Haberin olsun, başlıyoruz.
Üç adımda Eşref Rüya ilk olarak konuşurken kaşlarımızı yukarı atmamızı. İkinci olarak gözleri de biraz kısıyoruz. Son olarak da sesi biraz inceltiyoruz.
Şimdiden iki abone olmuşuz. Bu iki değerli insana çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ama hikayeyi baştan anlatalım. Dizinin adı Eşref Rüya. Başrolde bir karakter var. Adı Eşref. Görsen adam hem kaslı hem karizmatik. Ama bir dakika. Adam bildiğin suç örgütüyle takılıyor. Yetimler Çetesi. Evet, adı bu. Adam öldürmek onlar için sabah kahvaltısı gibi bir şey. Ama sosyal medyada kimse katil demiyor. Çirkin olsa derlerdi. <laughs> Ne diyorlar? Ay nasıl sahipleniyor ya?
Ablamız kim bu arada?
Yengeniz.
Bak yengeniz olur dedi. Yok artık ebesinin a- Şimdi düşün, bir dönem erkekler ağlamaz denildi. Sonra herkes dedi ki yo ağlar kardeşim, hatta güzel de ağlar. Nazik erkekler övüldü, gözyaşı silen erkekler trend oldu. Ama bu sefer de yeni linç dalgası başladı. Yumuşak, kararsız, plan yapamayan erkekler. Ve yeni bir tür doğdu. Prenses erkek. Nazik ama fazla nazik. Ne yapsa yaranamıyor gariban. Yani önce duygusal ol dedik, şimdi de dönüp erkek dediğin öyle duygusal olmaz, götürür, sorup durmaz diyoruz. Kafamız gerçekten çok karışık dostum.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Erklären, was hier los ist hier? Ich will raus hier! Verdammt nochmal, ich will raus! Lass mich raus hier!
Biz doymuyoruz. Bak samimi söylüyorum. Erkek tipi değil problem. Problem beklentimizi bile netleştiremiyoruz. Kimi istersek isteyelim. Sonunda diyoruz ki bir şey eksik. Diziler de bunu çok güzel çözüyor işte. Biraz sahiplenme koy, biraz kas, biraz cool'luk, bir de yenge lafı.
Tek lafımla adamı camdan aşağı attı. Ne?
Ama bu adam gerçek hayatta sana mesaj bile atsa bu ne ya? Niye böyle konuşuyor der geçersin. Eşref gibi karakterler tam da bu noktadan patladı. Duygusuz, net, sert, cool. Plan yapıyor, sahipleniyor, üzülmüyor, öyle havalara girmiyor.
Donat! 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 Etrafa sağdan sola, üstten alta, önden Arkaya doğrudan.
Yani bir dönem eleştirdiğimiz o maço profili şimdi tekrar özlenen adam oldu. Bir zamanlar maskülenlik toksiktir diyorduk. Şimdi o toksik şişeyi özenle raftan indiriyoruz. Kapağını açmadan sadece bakıyoruz şimdilik. Ve bu özlemin sosyal medyada son versiyonu mağarama dönüyorum. Hatırlıyor musun eskiden bu laf nasıl kullanılırdı? Mağarada mı yaşıyorsun deyip kıskanç adamla dalga geçilirdi. Şimdi aynı adamlar partneri karşı cinste story atınca diyor ki ben mağarama dönüyorum. İronik gibi ama. Bu yeni dalga öyle büyüdü ki artık mağarada yaşamak şaka değil. Bir kimlik, bir duruş ve bazen bir linçten kaçış yolu. Çünkü sosyal medyada işler değişti. Bir de buna anneci erkek linci eklendi. Bir zamanlar annesiyle iyi anlaşan erkeğe duygusal olgunluktaki erkek diyorlardı. Şimdi pasif, karar veremez, anneye bağlı ezik diyorlar. Üstüne bir de ilk buluşma geldi mi? Alman usulü mü yapsak dediğin an bitiyorsun. Ya cimri oluyorsun ya da değer vermemiş sayılıyorsun. Ama aynı anketlere göre kadınların yüzde elli dokuzu zaten hesabı paylaşmak istiyor. Sosyal medya ne diyor peki? Erkek dediğin öder kardeşim. Yani dostum şu an bir erkeksen ne fazla kıskanç olabilirsin, ne fazla rahat, ne fazla nazik olabilirsin, ne fazla sert, ne anneyi çok sevebilirsin, ne de ilgisiz kalabilirsin. Ama hala mükemmel erkek olman bekleniyor. Gerçek dışı. Sonuç, toplum olarak önce linçliyoruz, sonra özlüyoruz, sonra tekrar gömüyoruz. Bir dizide görünce wow diyoruz. Gerçek hayatta aynısını yapana laf sokuyoruz. Ve sonunda herkes mağarasına dönüyor. Ama belki de mesele mağaraya dönmekte değil. O mağaranın duvarına çizilen eski erkek resmini bir durup sorgulamakta. Ben kimim? Kim olmam bekleniyor? Gerçekte kimi seviyorum? Belki de çözüm ne yumuşak olmakta ne sert. Sadece tutarlı olmakta. Ben amcaoğlu. Bu da ikinci videom. Beğendiysen yengenle paylaş. Yoksa Eşref gibi gelip abone ol demem gerekebilir. Bay bay.